Yahu arkadaş, buralarda şu insanları denetleyecek, bu insanları rahatlatacak şey olmaz mı ya? Bu malzemeyi yolun ortasına koyuyorlar insanların geçeceği yere. Ayıp diye bir şey var ya. Ya insanları geçen de şey demişti. İsrail'in Savunma Bakanı ya da Saldırı Bakanı demişti ki, efendim, Filistinliler hayvan. Şimdi biz de burada Filistinliler hayvan mıyız yani? Ordunun Filistinlileri. Ya kardeşim, şu koyduğunuz malzemeyi nasıl kullanıyorsunuz ya? Ulan biz de ustalık yaptık arkadaş ya. Biz de biliyoruz bu iş hayatının ne olduğunu. Ulan bunu buraya, bu insanların içine koyacağına, bu esnafın bu kadar sıkıntı yaratacağınıza şu malzemeyi koy şuraya, yaptıkça oradaki işini yürüttükçe buraya doğru zaten sen bilirsin ki kaç metrekare kullanılır. Abi problem bu burayı yapan işçinin problem değil. O çünkü bir an önce işini yapıp bana ne lan milletten demesi normal. Ya peki Fen İşleri Müdürü arkadaş, ya bir gelsen de buraya, senin hanımın, eşin, çocuğun bu sokaktan geçse ya bir ya. Lan ne var yani, günah mı yazıyor Rabbül Alemin? Şunu, şu gördüğünüz malzemeyi şu yere koysan da zaten oradan yaparak geliyorsun ya. La insanı bu kadar mı eşek yerine koyarlar ya? İnsanı bu kadar mı değersizleştirirler ya? Ayıp ya. Bu nedir ya? Malzemeyi koyuyorlar şeye, kaldırıma. Nereden yürüyecek insan? Abi bir yevmiye fazla verin. Koyun şu boşluk olan yere, bir yevmiye fazla verin, taşısınlar. Öyle 3 kuruşa 5 köfte, canım cennette. Olmaz ki abi. Şuraya bak ya. Bir işçi daha fazla çalıştırsınlar. Şuradan tıkır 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 tıkır, yani şuraya koyun malzemenizi. Buradan yapsınlar. Yani bu ustalığı biz de yaptık ya. Bu saygısızlık olur mu ya? Şuraya bak. Ah, geçeceğiz. Bu esnafa yazık ya.
Şuraya kumu sermişler. Esnafın dükkanına girecek adam kumlu ayakkabıyla. Sonra esnaf temizleyecek. Bunlar az bir yevmiye fazla vermeyeyim diye bu adamlar buraya kumu seriyorlar. Bu kadar vahşi iş mi olur ya? Şuraya bak. Bütün esnafların dükkanının içi şey dolu. <laughs> Çamur, kumun şeyi işte. Yani malzeme güzel bak. Şimdi niye hafif eleştirimizi basit yerde tutuyoruz? Fen İşleri Müdürü ve şeyle tutuyoruz, işçilikle. Çünkü malzeme fiyata göre kaliteli, güzel. Her şey normal. Ya işçilik boktan, işçilik kötü. Yahu bunu denetleyecek tek adam var. Burayı Fen İşleri Müdürü yapıyormuş Büyükşehir'in. Kardeşim arada bir geleceksin buraya. Diyeceksin ki ne var ne yok lan burada. Ha bakacaksın tamam mı tamam. Mesela şuradaki şu kumu bu ızgaranın içine koydurtmayacaksın. Diyeceksin ki adama, lan kardeşim bu kum böyle olmaz ki. Bu kumu süpürün diyeceksin. Bir kıyıya alın. Böyle süpürme olur mu vahşi? Bu saçmalık, bu saçmalık olabilir mi ya? Adam kumu seriyor buraya. Şu boşluklara kum dolsun diye. Yani Rabbim yağmur yağdıracak. Rabbimin yağdırdığı yağmurla bu şu gördüğünüz şunların içine bu kum dolacak. He, kalanı ne olacak? Kalanı da Rabbül Alemin'in <laughs> yağmur şiddetine göre şunun içinden yaptıkları kanalın içine gidecek. Sonra kanal tıkandı ya la kardeş diyecekler. Ayıp ayıp. Acilen Ordu Belediyesi Büyükşehir'in Fen İşleri Müdürü acilen buraya girmeli. Bir gelmeli buraya. Şuraya bak ya. Her tarafı kum içinde ya. Böyle saçmalık mı olur ya? Hani malzemeden çalsalar diyeceğim ki hırsız. Büyükşehir malzeme vermiyor desen diyeceğim ki hırsız. E yok abi ya, yapılan sadece işçilik boktan ya. Onu da ben denetlemeyeceğim ya. Büyükşehir'in başkan yardımcıları var. Ondan sonra genel sekreter var, sekreter yardımcısı var. Benim gibi sucu Nevzat'ı var. <laughs> Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah akıllı uslu biri gelir bu tarafa da bir ne yapıyorsunuz lan der bu adamlara. Hoşça kalın.